Merhaba Mert Abi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber emojiler ile meslek tahminleri yapacağız. Videoya geçmeden önce daha çok bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Analizlere baktığımda abone oranı çok düşük, bu beni üzüyor. Bu hatırlatmayı dinlerken hemen kanalıma abone ol. Evet, ilk sorumuz ile başlayalım. Sorular kolaydan başlayıp zorlaşarak devam edecek. Doğru cevapları vermen için yalnızca on saniyen olacak. Hazırsan sayacı başlatıyorum. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor? Evet, doğru cevap polis. Tahmin edebilecek misin? Süpesin doktor. Sence bu ne? Doğru öğretmen. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor? Diş doktoru. Tahmin edebilecek misin? Evet, bu zordu. İnşaat mühendisi. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor? Süpersin aşçı. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor? Kolaydı itfaiye. Tahmin edebilecek misin? Doğru pilot. Sence bu ne? Şarkıcı. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor? Marangoz. Evet, kolay olan on soruyu tamamladık, şimdi ise sıra orta zorlukta olan sorularda. Şimdi kısa bir ara. İki farkı bulduysan yorumlarda belirtmeyi unutma. Bu kısa arada abone de olabilirsin. Hadi devam edelim. Tahmin edebilecek misin?
Süper oyuncu.
Sence bu ne?
Doğru fırıncı. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor? Kaptan. Tahmin edebilecek misin? Güzel gidiyorsun fotoğrafçı.
Sence bu ne?
Harikasın tur rehberi. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor? Zor soru bale sanatçısı. Tahmin edebilecek misin? Araç tamircisi.
Sence bu ne?
Astronot. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor? Harikasın ressam. Tahmin edebilecek misin? Süpersin bilim insanı.
Sence bu ne?
Yazılım mühendisi. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor? Dedektif. Tahmin edebilecek misin? Hakim.
Sence bu ne?
Harikasın çiftçi. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor?
Yazar. Tahmin edebilecek misin? Süpersin hemşire. Sence bu ne? Doğru bebek bakıcısı. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor? Cevap çilingir. Tahmin edebilecek misin? Bankacı. Sence bu ne? Süpersin ebe. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor? Doğru imam. Tahmin edebilecek misin? Futbolcu. Sence bu emojiler hangi mesleği anlatıyor? Dönerci. Buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Diğer videolarıma göz atabilir, kanalıma abone olabilirsin. İyi günler.